Diyarların birinde çiçeklerle dolu güzel bir köy varmış. Bu köyde birlikte yaşayan çok sevimli hayvanlar bulunurmuş. Horoz horozcuk, tavuk cikcik, tavşan fındık, eşek karabaş, inek benek, kedi mırnav ve köpek paşa. Her sabah güneşi ilk selamlayan yüksek bir çitin tepesinden öten horozcuk olurmuş. Ü-ü! Bu sesi duyan herkes uyanır, güne gülümseyerek başlarmış. Tavuk Cikcik sabah ilk iş yumurtalarını dizer, sonra bahçedeki solucanları ararmış. Tavşan Fındık ise her zaman hoplaya zıplaya havuç bahçesine koşar, minik elleriyle en tatlı havuçları toplarmış. Köyün neşesi eşek Karabaş ise hem güçlüymüş hem duygusal. Ne zaman birisi üzülse yanına gelir, başını omzuna koyar, sessizce dinlermiş. İnek Benek gün boyunca çayırlarda otlar, arada bir mö diyerek arkadaşlarını selamlamayı ihmal etmezmiş. Kedi Mırnav genellikle gölgede uyur. Arada tüylerini temizler, keyif yapmayı çok severmiş. Ama en sevdiği şey gece gökyüzüne bakmakmış. Köpek Paşa ise herkesin güvenliğiyle ilgilenirmiş. Bahçeyi gezer, kapıyı koklar, her şeyin yolunda olup olmadığını kontrol edermiş. Bir gün köyde önemli bir haber duyulmuş. Köyün büyük armut ağacı yıkılmak üzereymiş. Bu ağaç çocukların gölgesinde oyun oynadığı, hayvanların altında dinlendiği koca bir ağaçmış. Köy halkı üzülmüş ama ağaç çok yaşlandığı için herkes ne yapacağını bilememiş. Hayvanlar bir araya toplanmış. Tavuk Cikcik telaşlı telaşlı konuşmuş. Ya bu ağaç giderse biz nerede toplanacağız? Tavşan Fındık gözleri dolu dolu sormuş. Ben her bahar bu ağacın altında havuç yerim. Onsuz ne yapacağım? Köpek başı ayağa kalkmış. Bir şey yapmalıyız. Belki ağacı kurtaramayız ama yerine yeni bir şey dikebiliriz. İnek Benek mö diye onaylamış. Horoz horozcuk yüksekten bağırmış. Hep birlikte yeni bir armut fidanı dikelim. Küçük olabilir ama büyür. Eşek Karabaş gülümsemiş. Toprağını ben kazabilirim. Güç bende. Kedi Mırnav da yavaşça yerinden kalkmış. Ben de fidanı bulmak için çevreyi araştırırım. Herkes görevini almış. Köpek Paşa eski ağacın etrafını güvenli hale getirmiş. Tavuk Cikcik ve Tavşan Fındık tohum bulmak için birlikte ormana gitmiş. Kedi Mırnav köyün yaşlı bahçıvanını ikna etmiş ve ondan genç bir armut fidanı almış. İnek Benek fidanın susuz kalmaması için kovalarla su taşımış. Eşek Karabaş derin bir çukur kazmış. Horoz Horozcuk da herkese ne zaman ne yapılacağını söyleyerek işleri organize etmiş. Bir gün boyunca yorulmadan çalışmışlar.